Kasım ayına giriyoruz sevgili dinleyiciler. Şöyle bir sorayım. Cüzdanınızda bir hareketlilik mi bekliyorsunuz yoksa yine hesap kitap yapma zamanı mı geldi diyorsunuz?
Ah, o hesap kitap.
Değil mi? Bu ayın finansal açıdan neler getirebileceğini, hangi fırsatları sunabileceğini, belki de hangi dersleri çıkarabileceğini merak ediyor musunuz?
Merak etmemek elde değil.
İşte bu sohbetimizde elimizdeki Kasım ayı finansal astroloji analizlerini biraz deşeceğiz diyelim.
Evet, mercek altına alacağız.
Amacımız ne? Bu öngörülerin sizin için ne anlama gelebileceğini anlamanıza yardımcı olmak aslında. Bakalım yıldızlar bu ay maddi konularda kimlere göz kırpıyor, kimlere aman dikkat diyor.
Kasım ayı finansal göstergeler açısından gerçekten de yani ilginç bir tablo çiziyor önümüze. Elimizdeki verilere baktığımızda iki büyük gücün, hani gezegenin etkileşimini görüyoruz.
Hangi güçler bunlar?
Bir yanda genişleme, şans, bolluk, Jüpiter var.
Hı hı.
Diğer yandaysa yapılandırma, disiplin, bazen de evet kısıtlamalarla gelen Satürn.
Anladım. Biri veriyor, diğeri biraz sınıyor gibi mi?
Aynen öyle özetleyebiliriz. Bu iki gezegenin farklı burç grupları üzerindeki etkileri sanki ayın finansal ritmini belirleyecek gibi duruyor. Ama şunu unutmamak lazım, astroloji bir potansiyel haritası sunar, yolu nasıl yürüyeceğimiz bize, yani bizim çabamıza bağlıdır.
O zaman hemen o parlak taraftan Jüpiter'den başlayalım mı? Kimlere cömert davranabilir bu ay Jüpiter? Benim elimdeki notlarda su ve toprak grubu burçları öne çıkıyor. Yani yengeç, akrep, balık bir yanda, boğa, başak, oğlak diğer yanda.
Evet.
Bu grupların Jüpiter'in olumlu etkilerine daha açık olabileceği belirtiliyor. Belki enerjileri daha, nasıl desem, alıcı olduğu için mi? Maddeyle daha bağlantılılar ya hani.
Olabilir evet. Bu gruplar genelde enerjiyi daha iyi topraklayabiliyor. Jüpiter'in o genişleten enerjisini somut fırsatlara çevirme potansiyelleri daha yüksek olabilir. Ama tabii sizin de dediğiniz gibi bu arkanıza yaslanın, para yağacak demek değil.
Asla asla. Keşke öyle olsa ama.
Keşke. Jüpiter fırsat kapıları aralar ama o kapıdan geçmek için bir eylem, bir adım atmak gerekir. Bu etkinin de her burçta farklı bir kanaldan işlemesi bekleniyor.
Mesela akrepler için nasıl bir etki olabilir?
Mesela incelediğimiz yorumlar, akrep burçları için finansal şansın daha çok astrolojide 8. ev konuları dediğimiz alanlardan gelebileceğini işaret ediyor.
Nedir onlar? Ortak paralar falan mı?
Aynen.
Ortaklı gelirler, eşin veya ortağın parası, miras, belki bir kredi onayı, nafaka gibi dış kaynaklar. Belki sürpriz bir komisyon alabilirler, belki de eşin aldığı bir terfi akrebin bütçesine olumlu yansıyabilir. Biraz daha dolaylı yollardan gelen paralar yani.
Anlaşıldı. Akrepler yine o gizemli derin sulardan mı buluyor parayı? Şaşırmadım desem yeridir.
Biraz öyle görünüyor, evet.
Peki ya boğalar, toprak grubunun o sağlamcı, sabırlı temsilcisi? Onlar için durum ne?
İşte tam da o noktadayız aslında. Analizler, boğa burçlarının bu ay sabırlarının ve özellikle o somut elle tutulur emeklerinin karşılığını alabileceğini vurguluyor.
Oo, bu güzel haber.
Evet, bu sadece uzun vadeli bir projenin sonucu olmayabilir. Kaynaklar özellikle daha önce belki de yeterince değer görmeyen pratik bir yeteneklerini veya birikimlerini paraya çevirme fırsatı yakalayabileceklerini öne sürüyor. Yani kendi değerlerini bilip bunu maddi kazanca dönüştürme zamanı olabilir onlar için. Jüpiter onlara diyor ki, bak o sahip olduğun sağlam yetenekler var ya, işte şimdi onları parlatma ve karşılığını alma vakti.
Hı hı. Harika. Demek ki boğalar için sabrın sonu finansal selamet olabilir bu ay. Çok sevindim onlar adına. Peki ya yengeç ve oğlak? Onlar da listedeydi.
Evet, yengeç ve oğlak için Jüpiter etkisi daha çok kariyer ve toplumsal statü, yani 10. ev ve 4. ev aksı dediğimiz alanlarla bağlantılı görünüyor. Yengeçler kariyerlerinde attıkları adımların, verdikleri emeklerin finansal sonuçlarını görebilirler.
Belki bir terfi.
Olabilir ya da belki evden yürüttükleri işler varsa oradan bir kazanç artışı, hatta gayrimenkul veya aileyle ilgili konulardan ekstra bir gelir elde etme potansiyelleri de var.
İlginç. Ev ve kariyer dengesi yengeç için önemli zaten.
Kesinlikle. Oğlaklar ise o bildiğimiz meşhur disiplinli ve stratejik çalışmalarının meyvesini toplayabilir. Uzun süredir bekledikleri bir terfi olabilir, maaş zammı olabilir ya da itibarlarını paraya çevirecekleri prestijli bir proje gündeme gelebilir. Jüpiter burada onların o sıkı çalışmasını, adanmışlığını ödüllendiriyor gibi.
Yani yengeçler evde otururken para kazanabilir, oğlaklar da zirveye tırmanırken cüzdanlarına doldurabilir. Kulağa hoş geliyor.
Potansiyeller bunlar tabii.
Tabii tabii. Peki son iki şanslı grup Başak ve Balık. Onlar nasıl etkileniyor bu bolluk rüzgarından?
Başak ve balık için durum biraz daha farklı kanallardan işleyebilir. Başaklar o detayları olan olağanüstü hakimiyetleri, analitik zekaları ve hizmet odaklı yaklaşımları sayesinde yeni gelir kapıları aralayabilirler.
Nasıl yani?
Belki uzmanlıklarını kullanarak bir danışmanlık yaparlar, belki de titiz bir çalışmaları sayesinde ek bir proje veya freelance bir iş alırlar. Yani yaptıkları işin kalitesi, o detaycılıkları onlara maddi geri dönüş sağlayabilir. İyi iş para eder durumu.
Anladım. Mantıklı. Peki ya balıklar? Onlar biraz daha farklıdır hani.
Evet, balıklar için işin daha sezgisel, sanatsal veya ruhsal boyutu öne çıkıyor. Burası ilginç. Analizler balıkların bu dönemde iç seslerine, rüyalarına veya sezgilerine kulak vermelerinin finansal fırsatları görmelerine yardımcı olabileceğini belirtiyor.
Vay canına. Sezgiyle para kazanmak mı?
Potansiyel olarak evet, belki yaratıcı bir projeden para kazanabilirler, belki de şifa veya yardım odaklı bir çalışmadan. Yani o ruhsal veya sanatsal yeteneklerini paraya dönüştürme şansları olabilir. İç seslerine güvenmeleri önemli burada.
Gerçekten sıra dışı ve balık burcuna çok yakışan bir yorum olmuş. Demek ki özetle bu ay su ve toprak grupları için potansiyel fırsatlar var. Yeter ki gözlerini açık tutsunlar ve o adımı atsınlar.
Aynen öyle.
Bu arada eğer siz de bu gruplardansanız veya bu astrolojik tüyolar ilginizi çektiyse bu sohbeti beğenerek bize destek olabilirsiniz. Yorumlarda da kendi Kasım ayı finansal beklentilerinizi paylaşın lütfen. Kim bilir belki sizin de sezgileriniz size bir şeyler fısıldıyordur, balıklar gibi.
Güzel bir hatırlatma. Ama tabii bu Jüpiter etkileri kulağa hoş gelse de madalyonun bir de diğer yüzü var.
İşte oraya geliyoruz.
Evet, herkesin aynı derecede rahat bir ay geçireceğini söylemek pek gerçekçi olmaz. İşte burada devreye kim giriyor? Satürn.
O meşhur öğretmen Satürn.
Aynen. Astrolojide karmanın lordu veya büyük öğretmen olarak da bilinir. Görevi bizi yapılandırmak, sorumluluk almamızı sağlamak ve zayıf noktalarımızı, özellikle finansal konulardaki zayıf noktalarımızı güçlendirmektir.
Anladım. Yani şimdi de dikkatli olması gerekenler bölümüne geldik. Notlarım diyor ki Satürn bu ay daha çok ateş ve hava grubu burçlarını hedef alıyor. Koç, Aslan, Yay ve İkizler, Terazi, Kova.
Evet.
Bu gruplar genellikle daha dışa dönük, daha hareketli, bazen de parayı biraz daha kolay harcama eğiliminde oldukları için mi Satürn'ün dersleri onlara daha belirgin geliyor acaba?
Sağlığımızı koruyacak alışkanlıklar kazandırmaktır. Ama bu süreç evet bazen biraz zorlayıcı olabilir.
Nasıl zorluyor mesela?
Şöyle ki, Satürn, plansızlığı, bütçe disiplinsizliğini, gereksiz riskleri ve ertelenen sorumlulukları pek sevmez. Hani o sonra hallederim tavrını. Dolayısıyla bu alanlarda eksikleri olanları biraz sıkıştırabilir.
Eyvah.
Mesela elimdeki analizler, Koç burçlarının anlık heveslerle yani düşünmeden yapacakları harcamalar nedeniyle ay sonunu getirmekte zorlanabileceğini söylüyor. O gördüm beğendim hemen almalıyım dürtüsü var ya.
Evet, koç enerjisi biraz öyledir.
İşte o dürtü bu ay biraz pahalıya tatlayabilir. Kredi kartı limitlerini zorlamamakta, ani harcama kararlarından kaçınmakta büyük fayda var koçlar için.
Anlaşıldı. Koç arkadaşlarım adına biraz endişelendim şimdi.
Peki ya aslanlar? Onların o parıltılı yaşam tarzı, sosyalleşme ihtiyaçları, Satürn onlara biraz frene basma diyor yani.
Kesinlikle öyle diyebiliriz. Aslanlar için sosyal çevreye ayak uydurma çabası, lüks tüketim veya hani biraz gösteriş amaçlı harcamalar bütçeyi ciddi anlamda sarsabilir.
Yani o cafcaflı hayat biraz zorlayabilir mi bütçeyi?
Zorlayabilir, evet. Kaynaklar bu ay daha mütevazı eğlenceler bulmayı öneriyor. Pahalı mekanlar yerine belki evde dostlarla daha samimi vakit geçirmeyi veya statü sembolü olarak görülen harcamalardan kaçınmayı tavsiye ediyor. Acaba bu harcama gerçekten gerekli mi yoksa sadece ego mu tatmin ediyor sorusunu sormak aslanlar için çok faydalı olabilir bu ay.
Zor bir soru aslanlar için ama gerekli sanırım.
Gerekli, evet. Yay burçları içinse risk o meşhur aşırı iyimserlikten kaynaklanabilir.
Yayların o her şey bir şekilde hallolur canım tavrı finansal konularda başlarına dert açabilir mi yani bu ay?
Potansiyel olarak evet, özellikle yatırım, spekülasyon veya borç alma gibi konularda fazla iyimser davranıp detayları gözden kaçırabilirler. Hani aman canım ne olacak deyip imza atabilirler.
Tehlikeli.
Çok tehlikeli. Bu dönemde yayların herhangi bir finansal karar almadan önce iki kere hatta üç kere düşünmesi, detaylı araştırma yapması, küçük puntoları okuması ve mümkünse bir uzman görüşü alması çok çok önemli. Kulağa çok iyi geliyor diye her teklifi atlamamak gerekiyor bu ay.
Anlaşıldı. Ateş grubu biraz sakinleşmeli, ayağını yorganına göre uzatmalı gibi duruyor. Peki ya hava grubu? İkizler, terazi, kova için durum ne? Onlar daha entelektüel, sosyal, ilişki odaklıdır genelde. Satürn onları nereden yakalayabilir?
Hava grubu için Satürn'ün dersleri daha çok iletişim, ilişkiler ve sosyal çevre üzerinden gelebilir gibi duruyor. Örneğin ikizler için teknolojik aletlere, iletişim araçlarına yapılan harcamalar, belki yeni bir eğitime başlama isteği veya kısa seyahatler bütçeyi zorlayabilir.
İkizler, o son model telefon gerçekten bu ay alınmalı mı? Bir düşünün bakalım.
İşte tam olarak bu sorgulamayı yapmak önemli. O telefon veya bilgisayar gerçekten şimdi mi alınmalı yoksa biraz beklenebilir mi? Ayrıca ikizler, yanlış anlaşılmalar veya eksik bilgiler nedeniyle finansal kayıplara karşı da dikkatli olmalı. Sözleşmeleri iyi okumalılar mesela.
Anladım. Peki ya terazi? Onlar için denge ve ilişkiler her şeyden önemli. Para konuları ilişkiyi bozar mı onlar için bu ay?
İşte tam da bu yüzden teraziler için ortaklıklar, evlilik veya yakın ilişkilerdeki para meseleleri hassas bir konu haline gelebilir. Partnerle veya işle ilgili bir ortakla finansal konularda anlaşmazlıklar çıkabilir. Bütçe yönetimi konusunda fikir ayrılıkları yaşanabilir.
Eyvah, tatsız durumlar.
Evet, o adalet ve denge arayışları paranın nasıl bölüşüleceği veya harcanacağı konusunda onları zorlayabilir.
Eğer ortak hesapları veya yatırımları varsa ekstra dikkatli olmaları, her şeyi çok şeffaf bir şekilde konuşmaları, belki yazılı anlaşmalar yapmaları gerekebilir.
Diplomasi yeteneklerini kullanmaları gerekecek anlaşılan.
Kesinlikle. Kovalar da genelde arkadaş canlısı ve grup odaklıdır biliyorsun. Onların dikkat etmesi gereken ne var peki?
Evet, kova ve arkadaşlık. Para işin içine girince ne olur?
İşte kovalar içinde arkadaş çevresiyle olan para alışverişleri, borç alıp verme meseleleri veya grup içinde yapılan harcamalar potansiyel sorun alanı olabilir bu ay. O çok bilinen dostluk başka, alışveriş başka sözü var ya.
Hı hı.
Bu ay kovalar için özellikle geçerli olabilir. Arkadaşa kefil olmak, düşünmeden borç vermek veya grup içinde yapılan plansız harcamalara sırf ayıp olmasın diye katılmak sonradan baş ağrıtabilir. Finansal sınırlara dikkat etmek ve bazen hayır demeyi öğrenmek gerekebilir.
Zor ama gerekli dersler bunlar da. Yani özetle ateş ve hava grupları için bu ay bir nevi finansal farkındalık ve yeniden yapılandırma ayı gibi geçecek anlaşılan.
Çok doğru bir tanımlama.
Peki bu Satürn etkisini daha yapıcı bir şekilde yönetmek için bu burçlar somut olarak ne yapabilir? Yani tamam ders var ama dersten geçmek için ne yapmak lazım? Kaynaklar ne gibi tavsiyelerde bulunuyor?
Aslında cevap oldukça basit ama uygulaması tabii ki disiplin gerektiriyor, planlama ve farkındalık. Elimizdeki analizlerin altını tekrar tekrar çizdiği en önemli nokta bu.
Yani bütçe yapmak mı?
Aynen öyle. Özellikle ateş ve hava grupları için bu ay detaylı bir bütçe yapmak çok kritik. Yani gelirlerinizi ve daha da önemlisi giderlerinizi net bir şekilde listelemek, nereye ne kadar para harcadığınızı görmek. İnanın pek çoğumuz paranın nereye gittiğini fark etmeyiz bile. O küçük küçük görünen harcamalar ay sonunda birikir de birikir.
O her gün alınan kahveler, online alışverişler, abonelikler.
Tam üstüne bastınız. İşte bu farkındalık, gereksiz harcamaları tespit edip kısmak için ilk ve en önemli adımdır. Nereye gittiğini görünce insan şaşırıyor bazen.
Kesinlikle. Başka ne öneriliyor?
İkinci önemli tavsiye ise miktar ne kadar küçük olursa olsun düzenli birikim alışkanlığı edinmeye çalışmak. Hani o meşhur damlaya damlaya göl olur misali.
Evet.
Her ay gelirinizin küçük bir kısmını, %5'ini, %10'unu neyse, kenara ayırmak bile uzun vadede gerçekten büyük fark yaratır. Hem de psikolojik olarak bir güvence hissi verir. Satürn aslında bize diyor ki, geleceğini düşün, bugünden küçük adımlar atarak yarınını daha sağlam hale getir.
Bu tavsiyeler aslında sadece ateş ve hava grubu için değil, hepimiz için geçerli sanki, değil mi?
Çok doğru, çok haklısınız. Bunu daha geniş bir çerçeveye oturtursak, Satürn'ün bu transitleri aslında hepimizi uzun vadeli finansal sağlığımız için gerekli adımları atmaya teşvik ediyor.
Bugün atılacak küçük bir planlama adımı, yarın karşılaşabileceğimiz potansiyel finansal zorluklara karşı bizi daha dirençli kılabilir.
Yani bir ceza gibi değil de.
Kesinlikle değil. Bir ceza veya kısıtlama olarak değil de finansal kaslarımızı güçlendirmek için bir antrenman fırsatı olarak görmek en doğrusu. Bir check-up gibi düşünün finansal durumunuz için.
Çok güzel bir bakış açısı bu. Zaten incelediğimiz materyallerde de vurgulanan ana fikir buydu sanırım. Astroloji bize olasılıkları, potansiyelleri gösteren bir rehber, bir yol haritası gibidir.
Hı hı.
Ama o haritayı nasıl okuyacağımız, hangi yolları seçeceğimiz, hangi adımları atacağımız tamamen bize kalmış. Kasım ayında Jüpiter'in fırsatlarını mı yakalayacaksınız yoksa Satürn'ün derslerinden mi geçeceksiniz? Bu biraz da sizin çabalarınıza ve bilinçli seçimlerinize bağlı olacak.
Kesinlikle öyle. İşte bu tür astrolojik analizleri, farklı uzmanlık alanlarından bilgileri sentezlediğimiz sohbetlerimizi kaçırmamak için kanalımıza abone olmayı ve bildirim zilini açmayı düşünebilirsiniz. Böylece yeni değerlendirmelerimizden ilk siz haberdar olursunuz.
Güzel hatırlatma.
Ama şunu da ekleyelim, unutmayın bunlar genel eğilimler. Sizin kişisel doğum haritanız, gezegenlerinizin hangi evlerde olduğu falan çok daha detaylı ve size özel bilgiler sunar tabii ki.
Elbette, bu genel bir bakış. O zaman Kasım ayının finansal tablosunu şöyle bir özetleyelim mi? Bir tarafta su ve toprak grupları için Jüpiter kaynaklı potansiyel büyüme, şans ve yakalanması gereken fırsatlar var. Diğer tarafta ise ateş ve hava grupları için Satürn kaynaklı finansal disiplini ihtiyacı, çıkarılması gereken dersler ve belki de bir yeniden yapılandırma süreci ön planda.
Evet.
Sonuç ne mi olacak? Bu büyük ölçüde sizin bu enerjileri nasıl karşıladığınıza ve en önemlisi hangi somut adımlara attığınıza bağlı olacak gibi duruyor.
Ve belki son bir düşünce notu olarak şunu ekleyebiliriz. İncelediğimiz veriler ısrarla şunu gösteriyor. Bolluk ve bereketin kapılarını aralamak sadece gezegen konumlarına değil, aynı zamanda sizin bilinçli çabalarınıza da bağlı. Yani evren fırsat sunar ama sizin de o fırsatı görüp değerlendirmeniz gerekir.
Çok doğru.
O zaman şu soruyla bitirelim belki de. Peki siz, sevgili dinleyicimiz, Kasım ayının bu çift yönlü finansal enerjisini kendi lehinize çevirmek için hangi somut adıma atmayı planlıyorsunuz? Belki küçük bir harcamadan kısmak olacak bu. Belki yeni bir gelir kaynağı araştırmak, belki de sadece oturup sakince bir bütçe yapmak. Üzerine biraz kafa yormaya değer. Ne dersiniz?
İşte bu güzel soruyla bugünkü derinlemesine analizimizi tamamlayalım. Üzerine düşünelim hep birlikte. Bir sonraki sohbetimizde görüşmek üzere. Hoşça kalın.
Hoşça kalın.